Kıymetli gençler merhabalar. Kazanım bakış testlerine devam ediyorum. Geometrik cisimler test beş ile karşınızdayım. Taban yarıçapı dört kök iki artı bir olan ve yüksekliği on iki olan bir dik silindir biçimindeki tahta bloktan taban yarıçapı R ve on iki e, yüksekliğinde dört eş silindiri çıkarıyorum. Tabi burada şunların teğet olduğu bilgisi var. Aslında burada ifade edilmemiş ama bunların şuraların teğet olduğunu şekilden az biraz görüyoruz. Çıkarılan parçalardan birinin hacmi nedir diyor. Şimdi güzel kardeşim istersen gel buna bir tepeden bakalım. Hadise nasıl gerçekleşiyor bir onu çözmeye çalışalım. Şöyle birbirine eş dört tane becerebilirsek abi e, çoğalt desem güzel. E, bir daha yok. Al geri. Gel sen hacı. Süper. Bir tane daha. Yeminime Kur'an çok hoş oldu. Hatta bir tane daha çoğalt deyip seni şuraya alıp şöyle bir büyüteyim seni. Şimdi ne istiyorum ben? Abi seni küçültmek istiyorum ama keşke merkezden sabit kalacak şekilde küçülsen. Az biraz daha zorlasak oturdu mu? Oo, çok güzel oturdu. Yeminime Kur'an. Şimdi bu tepeden görüntü olsun. Yani kuşbaşı, kuş bakışı, kuşbaşı. Bu aralar sürekli kuşbaşı diyorum. Sanırım e, bir pide yeme zamanım gelmiş. Şimdi ne yapacaktık? Abi taban yarıçapı dört kök iki artı bir olan bir e, neyim var? E, silindirim var. Okey. Baba şimdi bunların merkezlerini birleştireceğim. Çünkü klasik adetimdi. Neydi o klasik adetim? Eğer e, birbirine teğet çemberler varsa merkezlerini birleştiriyordum abi. O zaman bir R, iki R, üç R, dört R, beş R, altı R, yedi R, sekiz R. Hatta e, bunlar birbirine teğetse şu şekilde de buralara R ve R diyorum ve şu tatlı uzunluğa culup dikkat edeceksen e, şurada kare oluşturdum. Şu dik üçgenden iki R iki R bu kırmızı uzunluğa da iki kök iki R diyeceğim. Yani şurası A, şurası B ise benim bu A B çapım iki kök iki artı iki R. Peki bizim çapımız belli mi? A B yarı çapım buysa çapım bunun iki katı. Yani sekiz parantezinde kök iki artı bir. sekiz parantezinde kök iki artı bir. E, bunu da iki parantezine alsam veya iki R parantezinde kök iki artı bir eşittir sekiz kök iki artı bir. Şılak şılak. R'yi buradan dört buluyorum. Yani demek ki oluşturduğum her bir yeni silindirin yarıçapı kaç? dört. Yüksekliği neydi? on iki. Yapıştır. Hacmini soruyor. Nasıl buluyorum abi hacmi? Pi çarpı R kare yani on altı çarpı yükseklik on iki. yüz doksan iki pi'de anlaşırız.
Yükseklikler arasında bağıntı verilmiş. Taban yarıçapları R bir, R iki, R üç sırasıyla yanal alanlara eşit. Yani pi çarpı yanal alan özür. iki pi R bir H bir eşittir iki pi R iki H iki ve eşittir iki pi R üç H üçmüş. Abi her birinde iki pi var. Onları paketle. Yani R bir H bir eşittir R iki H iki eşittir R üç H üç eşitliğim var. Ee, yükseklikler arasında şöyle bir ilişki olsun. Şuna iki diyeyim, şuna üç diyeyim, buna altı diyeyim. E, o zaman bura altı, bura üç, bura iki ise e, yarıçaplar arasındaki bağıntı da şöyle olabilir. Bunun yarıçapına bir dersem buna iki, buna üç diyeceğim. Benden ne istiyor? Hacimlerin oranına. Abi ilkinin hacmi ne? Pi çarpı r kare bir çarpı yükseklik altı. E, ikincisinin hacmi pi çarpı r kare dört çarpı üç. Üçüncüsünün hacmi pi çarpı r kare dokuz çarpı iki. Yani burası altı pi, burası on iki pi, burası da on sekiz pi. Kaçta işlerim bunları? E, otuz altıda. O zaman altı V bir altı ile çarptım otuz altı, üç V iki otuz altı, V iki V üç otuz altı oldu. Böyle bir şık varsa paket yaparım ki A şıkkında var, yaptım. Hadi gel üçe bakalım. Taban çapı on iki kök iki, yüksekliği dokuz olan dik silindir verilmiş. Taban çevresi üzerinden bir P noktası alınmış. İkizkenar üçgen oluşturulmuş. Okey. Şimdi güzel kardeşim e, şu üst, evet, aynen şöyle tık tık yapayım. Bu üst çemberin, üst dairenin özür, e, merkeziyle altın e, merkezini birleştirdim. Eğer benim yüksekliğim dokuz ise bunun da dokuz olduğunu söyleyeceğim bir. Taban çapım on iki kök iki ise o zaman abi şu uzunluk altı kök iki. Çünkü burası yarıçap. Gene benzer şekilde dikkat edecek olursan şurası merkezse, yani tavanın merkezi ise o zaman şu uzunluk da yarıçaptır. Burası da altı kök ikidir. Yani ümit ediyorum bunu görüyorsundur. Yani şu noktaya O noktası diyeceksem bu O P ile şu noktaya da O iki diyeyim. O bir O iki birbirine dik. Yani orası da altı. Evet, ümit ediyorum burayı gördün. Yani orada aslında şöyle bir üçgen var. Ee, P köşesi şöyle. P köşesi şöyle. O şöyle. Yani yukarıda çizmemin sebebi şeklin üstündeyim. Tavan kısmındayım. Ve şurası da O iki. E, yüksekliğe kaç dedim? dokuz. Burasına yarıçap olacak dedim. altı kök iki. Yerse şu uzunluğu bulacağım. E nasıl bulacağım? Pisagor yapacağım. Çok keyifli olmayacak ama e, dokuzun karesi seksen bir, altı kök ikinin karesi yetmiş iki. E, topluyorum yüz elli üç. Abi çok iğrenç ama e, dokuz çarpı on yedi. Hmm. Demek ki bu P O iki uzunluğu e, ne olacak abi? P O iki üç kök on yedi. Okey baba.
üç kök on yedi. Tamam. Sonra ne diyorum? Şimdi ben bu A P B bir ikizkenar üçgense ona ait yükseklik bul, e, arıyordum. Ona ait yüksekliği arıyordum. Onu da buldum. O ne? P O iki aslında. E, o zaman yüksekliğim belli. E, tabanım da belli. O zaman al sana alan. E, yükseklik üç kök on yedi. Tabanım kaç abi? on iki kök iki bölü iki. Çok tatlı değil mi? on numara. Ne geliyor buradan abi? Oha. altı kere üç on sekiz. Kök otuz dört mü? Puh. Evet. Yani soru tatlı ama cevap maalesef biraz evet itici. Geçiyorum. Taban yarıçapı altı, yüksekliği sekiz olan. Abi o zaman bir tane yükseklik indireyim şuraya. Bu sekizmiş. Taban yarıçapım altı. O zaman ana doğrumun uzunluğu on. E bir tane neyi vermiş? Dik dairesel koniyi ve yan tarafta da bunun açınımını bize vermiş. Teşekkür ediyorum birader. Diyor ki daire diliminin merkez açısı kaçtır? Ok. Elimde şöyle bir tatlı kilit, daha doğrusu anahtar var. Alfa bölü üç yüz altmış, R bölü ana doğru uzunluğu diyorduk. Yani altı bölü on eşittir alfa bölü üç yüz altmış yapacağım. Buradan da alfa iki yüz on altı çıkacak. Yani aslında alfa e, burada böyle çok yüz seksenden büyük bir açı gibi görünmüyor ama abi sonuç böyle, yapacak bir şey yok. Yarıçapı on iki olan bir daire, kağıtmış bu. Çeyrek daireyi kesiyormuşuz. Sonra kalan dilimi, yani şunu, yani şunu mavi çizgiler çakışacak biçimde birleştirip bir dik dairesel koni oluşturuyormuşuz. Koninin taban alanı nedir diyor. Şimdi baba yarıçapım on iki idi. Şurası on iki. Bu on iki artık burada. Yani artık on iki ana doğru uzunluğum. Ok. E, yarıçap belli mi? Henüz değil. E o zaman bulalım. Nasıl bulacaksın hoca? Baba bu e, açınımda bu açının iki yüz yetmiş olduğu çok net. Şurasının. Eğer burası iki yüz yetmiş ise aynı atraksiyonu kullanıyorum. R'nin ana doğruya olan uzaklığı alfanın üç yüz altmışa olan oranıdır. Yani R'nin on iki olan oranı, oranı evet uzaklığı dediysek özür. E ne yapıyor bu birader? doksanla sadeleştir üç bölü dört. İçler dışlar falan filan R'yi buldum dokuz. Oo çok iyi. Bana da bunu soruyor zaten. Neyi? E, taban alanı. Abi tabanımız bir daire mi? Evet. Pi r kare yapacağım mı? Evet. Pi çarpı dokuz kare. Yani seksen bir pi yapacağım. Paket olacak. Beşinci soruyu da böylelikle gömmüş oldum. Bir adet dik dairesel konim ve açınımım varmış. Yanal alanının taban alanına oranı nedir diyor. Şimdi güzel kardeşim aynı atraksiyonları yapıyorum. Şu benim yarıçapım, şu ana doğru uzunluğum. Yani R bölü L diyeceğim ki yüz otuz beş bölü üç yüz altmış. kırk beş ile sadeleştir üç bölü sekiz. Yani R'sini üç alan adam L'sini sekiz alabilir. Veya üç K'ya sekiz K de sıkıntı yok. Şimdi ben yanal alanını bulacaktım. Neydi bu yaratığın yanal alanı? Pi R L.
E, taban alanı ne? Pi r kare. Ana kız sadeleşiyor bunlar. Çup çup. R'ler de giderse L bölü R kalır. Yani sekiz bölü üç. Çok iyi. Vallahi müthiş. Dolayısıyla sekiz K'ya üç K almam da çok enteresan bir değişikliğe sebep olmayacak. Neden? Oranladığımdan zaten gidecek güzel kardeşim. Evet, taban çapı sekiz, ana doğru uzunluğu iki kök on üç. Abi hemen bir dikiniyorum bundan. Soruyu okumadan hemen bir dikiniyorum. İndiğim bu dikme merkeze ineceği için dört dört pay edecek. Yüksekliği de altıyı çakacağım hemen. E, iki üç kök on üç üçgeninin iki katı var burada. Yani dört altı iki kök on üç. Koninin diyor ki hacmini bulur musun? Abi bundan sonra içinden bile geçerim. Ne yapacağım? bir bölü üç pi çarpı r kare on altı çarpı yükseklik iki kök on üç. Yavaş. Yükseklik kaç abi? altı. Evet, üzüldüm birden. üç ile altıyı sadeleştir iki. Yapıştır geç agaya. otuz iki pi. Evet, sekizde tatlı bir soru var. Yarıçapı on beş olan O merkezli daireyi e, kesiyormuşum. Şu an, sonra şekil birdeki gibi bu iki daire dilimini e, kıvırıyormuşum ve iki tane dik dairesel koni elde ediyormuşum. Bir tanesinin yüksekliği dokuz oluyormuş. Şimdi güzel kardeşim şöyle bir koni oluşturduğumu varsay. Bunu tamamlamaz gerçi değil mi? Evet. Şöyle bir koni oluşturduğumu varsay. Oo, çok iyi. Ee, şöyle culup, şöyle culup yapalım. Şimdi biz buna e, yarıçapımız on beşti. Yani şurası on beşti. O zaman ana doğrumuzun uzunluğu on beş olacak kıvırdığımızda. Yüksekliğimizin dokuz olduğundan bahsetmiş. O zaman yarıçap cihazımız kaç? on iki. dokuza on iki. O zaman ben bunu açacak olsam yarıçapının on iki, e, ana doğruya olan uzaklığı, uzaklık diyorum yine, oranı e, açtığımda oluşacak e, daire diliminin merkez açısı bölü üç yüz altmış diyorduk. E, baba o zaman bu oran ne yapıyor? dört bölü beş. Alfa bölü üç yüz altmış. Şimdi buradan alfayı bulurum ama bulmayacağım. Neden? Çünkü şurası dört x, şurası x olmalı ki e, alfa bölü üç yüz altmış dört bölü beş gelsin. üç yüz altmış tamamı beş x. E, benim istediğim merkez açı dört x. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. E, o zaman burası da x abi. He, o zaman demek ki bunu, bunu kıvırdığımda oluşacak e, üçgene yavaş. Neye? E, evet abi bugün bayağı bir zıvanadan çıktık. E, dik dairesel koni yapıyorduk değil mi? X'in beş x'e oranı eşittir. Bunun R'sinin L'sine oranı, yani ana doğrusunun uzunluğuna on beş. Yani bir bölü beş geliyor. R buradan üç geliyor. Ümit ediyorum burada anlaşmışızdır. Anlaşmadıysak abi e, şuradan sonra alfayı bul. Getir alfayı burada yaz. üç yüz altmıştan çıkar. X'i bul. Sonra aynı oranı burada kullan. Şurada. R'yi gene üç bulacaksın. Ama burada anlaşılacak çok tatlı olur burası. Burası çok omelli. Sonra ne diyorum abi? Şimdi yeni bir e, ne oluşturacağım? E, Gene dik dairesel koni oluşturuyorum. Yarıçapımın kaç olduğunu söylüyorum. üç. Ana doğrum gene on beş. Ee, yüksekliği soruyor. Vay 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 vay. Ok. Nasıl yaparız? Şöyle. Ee, burası üç çarpı beş mi? Yani üç kök yirmi beş mi? Evet. Burası üç, yani üç çarpı bir mi? Yani üç kök bir mi? Evet. O zaman burası da üç kök yirmi beş eksi bir yirmi dörttür. Kök yirmi dört tabi kök dışında bırakılmaz. iki kök altı diye çıkarabilirim ben onu. E, üç ile de çarparsam altı kök altı bulur. Paketler geçerim. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Ne yaptık böylelikle? Geometrik cisimler test beşi gömdük abi tarihin tozlu sayfalarına. E, test altıda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.